Hepinize merhaba. Rabbin sevgisi ve lütfu sizlerle birlikte olsun. Ben Artun, Eskişehir Protestan Kilisesi pastörüyüm. Her şeyden önce e, sizlerle şunu paylaşmak isterim. Eğer bizim videolarımızı beğeniyorsanız veya takip etmek istiyorsanız lütfen e, kanalımıza abone olun. Sizlerle Tanrı'ya inanmak konusunu bugün paylaşacağım. Hristiyanlıkta Tanrı'ya inanmak nedir? Ee, ve Tanrı'ya inanmak nasıl olur? Günümüzde birçok insan ben Allah'a inanıyorum ve bunu e, inancın kendisini kurtaracağını düşünebilir. Ancak Hristiyanlıkta inanmak kelimesi her zaman yetersiz bir kelimedir. Biz daha çok iman etmek kelimesini kullanıyoruz. Allah'a imanla bağlanmak, Allah'a iman etmek kelimesini. Peki inanmak ve iman etmek arasındaki fark nedir? Ben size bunu küçük bir örnekle paylaşmak istiyorum. E, hepimiz itfaiyecilerin varlığına inanırız. Yangın çıktığında bir telefon ararız, e, bir telefonla ararız ve itfaiyecileri çağırırız. Biliriz ki yangın çıktığı zaman itfaiyeciler gelecektir. Ancak iman etmek, itfaiyeciyi evimizde bulundurmaktır demişti bir büyüğümüz. Bu kullanılan ifade gerçekten oldukça önemli bir benzetmedir, önemli bir ayrıntıdır. Biz Allah'a iman ettiğimizde hayatımızda daha yangınlar çıkmadan Allah bizim hayatımızda sürekli olduğu için o direkt müdahale edebilir. Onu sadece başımız sıkıştığında çağıran bir inançtan çok daha öte bir kavramdır. İnandığımızda Allah'la birlikte yaşadığımızı göstermez. Sadece inanıyorsak, onun varlığını kabul ediyorsak bu hayatta onunla birlikte yürüdüğümüzü göstermez. Nitekim de Hristiyanlıkta e, cinler konusu var. Cinler e, şeytana hizmet eden düşmüş meleklerdir Hristiyanlıkta. Cinler bile Allah'ın varlığına inanırlar. Yakup ikinci bölüm on dokuzuncu ayette diyor ki sen Tanrı'nın bir olduğuna inanıyorsun, iyi ediyorsun, cinler bile buna inanıyor ve titriyorlar der. Yani şeytan bile buna inanıyor ve titriyor Allah'ın önünde.
O yüzden inanç Allah'a hizmet ettiğimizi, Allah'la bir ilişki sürdüğümüz anlamına gelmez. Ama imanla bağlıysak sürekli olarak inancımızı eylemlerle besliyor ve Allah'ın huzurunda Allah'la birlikte her şeyi yaşıyorsak bu ki bu imandır, e, inan, sadece Allah'a inanmaktan çok daha öte bir yaşam sürmüş oluruz. Nitekim hepimiz biliyoruz ki eylem olmadan imanın bir göstergesi yoktur. Şimdi birçok insanlar Hristiyanları güler yüz göstermek veya insanlara yardımcı olmakla suçluyor. Ve diyorlar ki işte onlar e, öğrenmişler, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Kardeşim, içimizde olmayan bir şey yaşayamayız. Eğer ki Hristiyanlarda güler yüz varsa, bir sevgi, sevinç varsa bu sevgi, sevinç Mesih'ten geldiği içindir. İmandan geldiği içindir. Bunu e, sahtesini hiç kimse yapamaz ya da yaşayamaz. Karşımızdaki insanlar bu tür duyguların sahte olduğunu kısa zaman içerisinde hemen anlarlar. Dolayısıyla bizim hayatımızda bir eylem varsa imanımızla birlikte, o zaman hayatımızda Allah'ı yansıtmaya ve diğer insanlara göstermeye başlayacaktır. İman arabanın gaz pedalına basmak gibi ise eylem de bu gaz pedalının harekete gösterdiği, harekete geçirdiği e, hız göstergesidir. Ne kadar hızlı gittiğimizi, imanımızın ölçüsünün ne olduğunu eylemlerimizle görürüz ve bunu eylemlerimizle anlarız. Tabii ki eylemlerimiz imanımızın kaynağı değildir. İmanımızın kaynağı Tanrı'nın kendisidir. Yakup ikinci bölüm yirmi altıncı ayette şöyle der. Ruhsuz beden nasıl ölüyse iman, e, eylemsiz imanda ölüdür. Tabi imanı yaşamak aynı zamanda bu imanı anlatabilmek de demektir. Şimdi bizler Mesih'in bizlere gösterdiği sevgiyi, lütfu, sevinci, merhameti sadece kendimize saklayamayız. Biz nasıl bu sevgiyi, merhameti, şefkati Allah'tan aldıysak ve bundan hoş, bu hoşumuza gidiyorsa aynı sevgiyi, merhameti, şefkati diğer insanlara da göstermemiz ve bunun Mesih'ten geldiğini anlatmamız gerekir.
Romalılar onuncu bölüm on yedinci ayette der ki, demek ki iman haberi duymakla, duymak da Mesih'le ilgili sözün yayılmasıyla olur der. Eğer ki biz e, imanımızı sadece kendimize saklıyorsak, Allah'tan gelen o sevgiyi, o affı, şefkati sadece kendimize saklıyorsak bu çok bencil bir yaklaşım olurdu. Halbuki biz bunu başkalarına paylaştıkça içimizdeki bu iman tazelenecek ve Allah'la birlikte bu hayatta yürümeye ve Allah yolunda büyümeye devam edeceğiz demektir. Bu şuna benzer. İyi olan hiç kimse bir kanserin ilacını bulup da insanlardan bunu saklamaz. Her Hristiyan Mesih'te günahın ilacını bulmuştur. Dolayısıyla bir kişinin yüreğinde alçak gönüllülük varsa, Mesih o kişinin hayatında çalışıyorsa bu haberi başkalarından saklayamayız. Ve bu bizim iman yaşantımızın bir parçasıdır. Allah'a olan imanımızın bir parçasıdır. Allah'a iman etmek konularında bunlara dikkat edersek imanda kaldığımız gerçeğine her zaman tutunabiliriz. Allah'ın yolunda yürüdüğümüzü her zaman rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun için yüreklerimizi sık sık yoklayabiliriz. Eğer ki ben Allah'ın yolunda yürüyorsam, eylemlerim, yani günahtan uzak durmamla, gün ve gün kutsallaşan bir yaşamla Mesih'in yolunda büyüyorsam ve insanlara Allah'ın lütfunu, sevgisini anlatma isteğiyle yaşıyorsam, demek ki içimde iyi olan şeyler açığa çıkıyor demektir. Ve içimde iyi olan tek bir şey var, o da İsa'nın kendisidir. Başka hiçbir şey değildir. Birinci Korintliler on birinci bölüm otuz ikinci ayette der ki, dünya ile birlikte mahkum olmayalım diye Rab bizi yargılayıp terbiye ediyor. Bu dünyada terbiye ediliyoruz. Rab'le birlikte imanımız varsa, onunla bir bağlantımız varsa terbiye ediliyoruz, öğreniyoruz ve öğrendiklerimizi de başkalarına paylaşıyoruz demektir. Rab bizlere her zaman gerçeklerini göstermeye devam ediyor ve devam edecektir. Asla bizi bundan mahrum bırakmayacak. Tabii şu noktaya da değinmek lazım. Birçok insan iman konusuna baktığı zaman kusursuz olmayı arzuluyor.
Yani kendini iyi göstermeye çalışıyor. Diyor ki ben iyi bir insanım. İşte şu günahı, şu günahı, şu günahı işlemem. Hayır, hayır. İmandaki amaç kusursuz olmak değildir. İmandaki amaç kusurlarını Allah'a itiraf edebilmektir. İmandaki amaç kusurlu da olsan imanda kalabilmektir. Ve kusursuz hiç kimse yoktur der İncil. Herkesin hayatında günah vardır ve olmaya da devam edecektir. Biz biliyoruz ki Mesih'in mesajıyla birlikte zaten bir kişi imanda yaşarsa ve sonunda imanla ölürse o kişi ölse de yaşayacaktır. Ebedi hayatta Tanrı ile birlikte olacaktır. Asla öyle bir kişi için cehennem gibi bir durum söz konusu olmayacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Rab hepinizi bereketlesin. Esen kalın.